Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Tecno altı, e, tecno Pova altı Neo modelinde e, repair işlemi nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağım. Şunu ilk başta belirtmek istiyorum ki ülkemiz kanunlarınca IMEI değiştirmek e, suçtur ve yapılan işlemler tamamen sizin sorumluluğunuzdadır. Bunu sizlere söyleyelim. E, bozulan IMEI'yi nasıl tamir edebileceğinizi sizlere göstermeye çalışayım. E, bunun için D F T Pro uygulamasını kullanacağım. Ve burada e, Mediatek kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet, Mediatek kısmına geliyoruz. Burada Infinix ve Tecno'ya tıklıyoruz. Burada şurası Security iki bin yirmi dört olacak ve şurayı işaretliyorsunuz. Ardından burada Meta Mode'u işaretliyorsunuz arkadaşlar. Ve ardından şu ikisini seçip artık orijinal seriniz neyse bunları yazıyorsunuz. Şuradan da imei repair işaretleyip start diyorsunuz arkadaşlar. Yani start dedikten sonra telefonunuzu kablo kapatıyorsunuz. on beş yirmi saniye bekliyorsunuz ve ses verme, ses kısma tuşlarına aynı anda basılı tutarak U S B kablonuzu takıyoruz ve işlemlere baş, başlıyor. Eğer driver sürücüleriniz tam ise. Şimdi diyelim ki işlemler e, bitti arkadaşlar ve ama seriniz değişmedi. E, bunun için yapmanız gerekense telefonunuzun içindeki önemli verileri yedek alın. E, telefonunuzu sıfırlayıp kurun ve aynı işlemde aynı işlemi tekrar yapın. Bu sefer olacaktır. E, burada kurduktan, sıfırlayıp kurduktan sonra U S B hata ayıklamasını mutlaka açmanızı tavsiye ederim sizlere. Yapılacak işlem bu şekilde. E, telefon geçen videosunu çekemedim ama bu şekilde oluyor arkadaşlar. Geçen bir tane oldu. E-mailleri silinmişti. Orijinal e-maillerini yazarak tekrar sorunu çözmüş olduk. Ee, anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.